Arkadaşlar hepinize merhaba. BMW 4 Gran Coupe ile beraberiz. Merak ettiğim bir otomobildi. Kupesi beni gerçekten etkilemişti. Her ne kadar şu böbrek tasarımını hala alışamasam da, yani çoğu kişi alıştım diyor ama bence BMW olduğu için alıştı. Ya ben hala çok benimseyemedim açıkçası. Fazla abartılı duruyor normal bir otomobil için. Şimdi M4'e falan baktığın zaman yeni M4'e karbon detaylar falan, hatta bir tampon dizaynı gördüm. Şurada karbon bir detayı vardı. O mesela bayağı haşin duruyordu. Şimdi bu böbreğe haşin body kit gidiyor. Ama bir 4 Gran Coupe ise ya da normal coupe ise bu biraz abartılı kalıyor böbrek. Yani tabii orada BMW müşterisi de o abartıyı seviyor olabilir. Çünkü dediğim gibi şu an devir kendini söz ettirme devri, TikTok devri, sosyal medya devri, gösteriş devri. Onun için bu da bence çok iyi bir hamleydi BMW için. Güzel mi? Değil benim için ama baktırıyor mu kendine? Evet, baktırıyor. Kupede harika bir yeşil rengi vardı. İzlemediyseniz şuradan izleyin. Harika da bir test yaptık onunla. Bununla da yapıyoruz. Onda kromdu çerçeve. Burada siyah gelmiş. Yalnız bak Batuhan, hiç söylemiyorsun. Bugün bak arabanın renginde giyindim. Nasıl? Tutturmuş muyum? Metaliğim eksik. Burada metalik atmışlar. Benimki opak kaldı. Izgaralar dediğim gibi burada siyah, güzel olmuş. Ağırlık katmış. Nedendir bilmiyorum. Kupede aktif ızgaralar vardı. Yani açılıp kapanıyordu. Bunu da kullanmamışlar. Biliyorsunuz bu bizim gibi ülkeler için özel üretilmiş bir motor. 1.6 170 beygir, 250 Nm torkluk bir motor var. Normalde 2 litre 184 beygir, 300 Nm tork. Nedense kullanmamışlar burada ızgara. Bu otomobilde ne var yenilik olarak? Çok iyi iş yapan LED matrix farlarımız var. BMW'nin dediğine göre 500 metre kadar görüş sağlıyor bu farlar size. Çok da hoş duruyorlar gerçekten. Havayı burada yönlendirici bir tampon var. Hava geliyor burada. Buradaki düzensiz havayı aslında vortex'i engelliyor. Akıp gitmesini sağlıyor lastiğin yanından. Sürtünme katsayısı da 0.26. Artık seviye 0.20'lere kadar indi biliyorsunuz. EQS'te 0.20 idi. Yine mesela burası da hava kanalı da mesela aktif. Aktif derken işlevsel, yani hava Buradan gerçekten akıyor. Jantlarımız, tahmin ediyorum ki bu otomobilin kışlık jantları. 4 kupede çok güzel 19 jantları vardı ve 19'la bile çok konforluydu. Bu otomobil de keza öyle, zaten sürüşte bahsedeceğim. Gun metal çok yakışmış. Çok güzel kontrast yapmış. Frenlerimiz normal, ekstra bir M ya da performanslı freni yok ama gayet iyi iş yapıyor. Bu otomobilin güzel opsiyonundan bir tanesi M adaptif süspansiyonun olması. Tabii BMW'yi sevmemizin en temel benim için özelliklerinden bir tanesi yol tutuşa ve alt takıma aslında çok önem veriyor olmaları. Dövme alüminyum kollar, işte hafif bir ön takım. Bu ne sağlıyor? %50-50 ağırlık dağılımı. Yani bu bir aile otomobili olmasına rağmen 50-50 ağırlık dağılımı var. Performanslı sürmeseniz bile otomobilin o dengesini gerçekten hissediyorsunuz. O bence çok güzel. Bu arada demin LED Matrix dedim. Doğru ama burada lazer aslında BMW'deki ismi. Jantlarımız bu arada 18 ama hakkı 19 bunların. Yani bu otomobile 19 yakışıyor. Burada artık BMW yavaş yavaş biliyorsunuz elektrifikasyona geçiyor. Tüm model, tüm markalar geçiyor. Bu da onun sonuçlarından bir tanesi. Gizli kapı kolları. Bu hem aerodinamik olarak size fayda sağlıyor hem de hoş duruyor yani şöyle. iX'te biliyorsunuz kendi geliyordu.
Bu eskiye gönderme de oldu aslında.
Niye?
Benim kapı kolunu düşün. Dümdüz.
Ha doğru. Batuhan'ın aynı E34. Gir takasa Batuhan. Direksiz kapılarımız. Ya direksiz kapı çok hoş duruyor gerçekten.
Kapı açıkken tek tuşla kapanmıyor.
Evet, çünkü niye? Güvenlik için, bir de kupelerde bir inip kalkıyor ya, muhtemelen o dibe kadar gitmesin diye. Arkada mesela hafif karartılmış ama kapısı bayağı küçük. Ya bu arada bence otomobilin arkası da dar. Tamam, Grand Coupe diyoruz, bir aile otomobili diyoruz ama bence dar arkası. Yani koltuk bana göre ayarlı. Yani o kadar da böyle hani hakikaten bir kupe havası var. Öyle çok burada ferah bir atmosfer yok açıkçası. Devasa bir şaft tüneli var. Burada güzel iklimlendirme yapmışlar dijital. Ama mesela şimdi yanımızda Honda Accord var. Arkada ısıtması var. Ya artık BMW'de falan bunların hani söz konusu olmaması lazım. 4 Gran Coupe aldığında ısıtması olması lazım. Gerçekten ısıtma kışın çok iş görüyor. Kol dayamamız var, bardaklığı var. Bunlar güzel, bildiğimiz detaylar. Koltuk arkası güzel, böyle sportif. Hani malzemeler falan gayet iyi. İşte krom detaylar. Krom değil tabii de işte plastik. Harman Kardon ses sistemimiz. Ama dar yani, hani iniş biniş de dar. Kupesini alacağım bunun. Bu kupede aklı kalan aile babaları için. Otomobilin arkasına geldik. Arkada alt takımda yine bağımsız süspansiyonumuz mevcut. Öndeki gibi dövme alüminyum değil. Normal çelik ama bağımsız. Seviyoruz. Ve arkadan itiş. Arkaya geldiğimiz zaman biraz böyle iki Gran Coupe havası da var. <laughs> Onun çirkinliği de var biraz.
Bu daha iyi. Arkada hafif koyulaştırılmış stop lambalarımız mevcut. Yine LED özellikli spoilerimiz mevcut. Yine kupedeki gibi. Spoiler enteresan şekilde böyle tamamlamıyor. Keşke şöyle tamamlasa, değil mi? O hep gözüm takılıyor ya. İkidir gözüm takılıyor ona. Böyle bir difüzör yapmışlar ama yani tabii hareketlendi. Sonuçta bu M Sport paket bir otomobil. Bu arada tek paketle geliyor bu Gran Coupe'ler. Onun için böyle bir antrasit difüzör yapmışlar ama o difüzörün bir işlevi olduğunu sanmıyorum. Bu egzozlar koyu olandan, bir de bunun krom olanı da var. Şurada da bir kamerası var. Güzel yere koymuşlar. Elektrikli bir bagajımız var ama ayakla açıp kapatamıyorsunuz. Ya bunların olması lazım aslında. Hani opsiyon değil, standart olması lazım. Burada 470 litre hacminde bagajımız var. Gayet geniş bir yükleme alanı. Hani devasa değil bu arada. Şimdi 4 Gran Coupe'ye ihtiyacı olan bir ailenin aslında biraz daha büyük bagaja ihtiyacı olabilir. 470 litre burada böyle sınır gibi diyebiliriz. Ama tabii rakiplere baktığın zaman, işte A5'e falan baktığın zaman da onlar da aşağı yukarı bu seviyelerde. Koltukları yatırdığımız zaman da 1260 litre oluyor. Gayet yeterli yük taşırsınız. Aydınlatmalar çok güzel konumlandırılıyor bu yeni modellerde. Yanda oluyor genelde. Buraya bir şey koyduğunda yine karanlık oluyor bagaj. Şimdi buraya bir şey koyduğunda şöyle çapraz aydınlatıyor ve biraz daha ışığı daha efektif kullanıyorsun. O da güzel bir detay olarak söyleyeyim. Bagajımızdan böyle ekstra bir şey yok. Bir 12 voltu var orada. Evet, istiyorsanız hemen bir öne geçelim. Arkasını zaten göstermiştim. Bence arkası zayıf noktalarından bir tanesi. Diz mesafesi falan, hani uzun boylu yolcular çok rahat etmeyebilir. Hemen öne geçelim. Öndeki yeniliklere bakalım. Evet arkadaşlar, iç mekandayız. İç mekan tam bizlik. Çünkü çok güzel karbon süslemeleri var. Bu arada gerçek karbon. Çünkü plastik üzerine sanırım yapıştırmışlar. O tabakayı, yani kalınlığını görebiliyorum karbonun. Lifleri falan hani güzel vernik atılmış. Hakikaten güzel. Çok sevdim. Dokunmatik yok. Çip krizi burada bizi etkileyen unsurlardan bir tanesi. Dokunmatik ekranı yok. Burada çok güzel çalışan bir iDrive'ımız var. Bu arada şöyle, dokunmatik olduğu zaman da aslında çok fazla kullanmıyorsun dokunmatiği. iDrive o kadar içgüdüsel çalışıyor ki hemen tık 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 buradan işlemlerini görüyorsun. Kablosuz Android Auto'su var, Apple CarPlay'i var. Bence çok iyi çalışan bir multimedya sistemi. Harman Kardon ses sistemi de var. Sorunsuzca ilerliyorsunuz. Maalesef jest kontrolümüz de bulunmuyor. Kupede vardı. Şöyle. Ha, gerekli mi? O da gerekli değil. <laughs> Malzeme seçimlerini oldukça beğeniyorum. Son nesil BMW'lerde, G30'da da keza öyle. Hem sportif hem böyle minimalist bir tasarım var. Fazla böyle dışarıdaki ızgaradaki o cafcaflı tasarım aslında iç mekanda daha böyle sportif, geometrik tasarım bayağı hoşuma gidiyor. Dijital ekranla beraber burada dijital kadranlarımız mevcut. İşte modlarla beraber değiştirebiliyorsunuz. Zaten bunlar aslında daha detaylı hem 3 serisinde hem kupede bahsetmiştik. Daha hızlı geçiyorum. Güzel etli etli bir direksiyonumuz. Bunlara alışınca normal direksiyonlar <laughs> bayağı ince kalıyor. Böyle bir garip hissediyor insan.
Böyle hızlı gittiğin zaman gerçekten insana güven veriyor. Hafızalı elektrikli koltuklarımız var. Yeri çok güzel, hemen böyle Harman Kardon'un ızgaranın orada. Şöyle kolçağı göstereyim. Kolçağımızda da yine ışıklı ama herhangi bir soğutması, ısıtması bir özelliği yok aslında. Ama koltuklar çok rahat, rahat olmakla beraber çok iyi destekliyorlar ve çok güzeller. Yani şu koltuğu özellikle çek Batuhan, sonra detayını gir. Hem şu ince M renkleri, M logosu böyle, hem o mavi dikişler, böyle bir omurgası var sanki koltuğun. Hakikaten başarılı bir koltuk. Evet, sürüşe geçebiliriz ama sürüşe geçmeden önce sizlere Midas'tan bahsetmek istiyorum. Midas nedir? Midas, yatırımın herkes için şeffaf ve ulaşılabilir olmasını sağlayan bir yatırım uygulaması. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu gibi uygulamalara insanlar önyargılı olabiliyor ama Midas, Sermaye Piyasaları Kurulu lisansına sahip bir uygulama. Yani güvenliğiniz burada ön planda. Buna ek olarak bak bu çok önemli. Amerikan yatırım hesabınıza sigorta sağlayan ilk ve tek kuruluş. Şu an Amerikan piyasalarına erişim sunarken çok yakında Borsa İstanbul'da Midas uygulamasında olacak. Diğer aracı kurumlarda veya uygulamalarda değişken oranlı komisyon alınıyorken Midas'ta bu tutar sabit olarak işlem yapıyorsunuz. Minimum bakiye zorunluluğunuz yok. Bu bence çok önemli bir şey. Çünkü normalde yüksek bakiye zorunluluğunuz oluyor. Burada teşvik ediyor aslında sistem sizi. Ve en önemli avantajlarından biri de para gönderme kolaylığı. Normalde 2-3 gün sürebiliyor para transferleri. Ama burada hesabınız Amerika'da olduğu için para hesabınıza yatar yatmaz kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Benim Midas'la ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer siz de yatırım uygulamalarıyla ilgileniyorsanız Midas'a mutlaka göz atın. İlgili linkleri aşağı bıraktım. Biz şimdi sürüşe başlayalım. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, 4 Gran Coupe D'siz sürüşümüze başlayalım. İlk şeyden başlamak istiyorum. Ya otomobile girip çıkarken neden anahtarsız giriş yok? Hani bunun artık opsiyon falan da olmaması lazım. Çünkü artık tüm markalar bunu kullanıyor. Kapıyı açtığımda açılması lazım. İlla ki anahtara ihtiyaç duyuyorsunuz. Ha diyeceksin ya bu kadar önemli mi bu? Gerçekten sık kullanıyorsanız, gerçek bir kullanıcıysanız, hani böyle hafta sonu arada sırada değilse gerçekten hayatınızı kolaylaştırıyor. Bir diğer unsur, koltuk ısıtmamız var ama çok geç ısıtıyor. Diyeceksin abi yani ne olacak geç ısıtsın, öyle deme. Diyeceksin bak bisikletli abla bir derecede bisiklete biniyor, sen koltuk ısıtmanından bahsediyorsun. Doğru, haklısın. Ama hızlı ısıttığı zaman büyük nimet otomobilde. Direksiyon ısıtması da yok bu arada. Onun da olması lazım. Çok daha böyle havalarda faydalı olur. Çünkü bu araba dışarıdaydı. Isınana kadar yani üşüyorsun.
Zaten ondan sonra da motor ısınıyor, ısıtıyor. Bu koltuk ısıtmanın ilk asli görevi o buz gibi şeyi kırmak. Hemen basacaksın, bir sırtını ısıtacak ama biraz geç ısıtıyor. Ne güzel yağıyor. Bütün o İstanbul'un beton görüntüsünü bir nebze olsun kapatıyor. Hız sabitlememizi açalım. Maalesef ki adaptif bir hız sabitlememiz yok. Evet, adaptif hız sabitlemesi opsiyon olarak belki satın alınabilir. Belki alınmıyordur da tam bakmadım donanım seviyelerine ya da getiriyorlar mı? Çünkü fiyat çok artıyor, farkındayım ama tabii donanım da arabadan aldığın keyfi arttırıyor mu? Arttırıyor. Özellikle gerçekten bir kullanıcıysan, kilometre yapıyorsan, tatile gidiyorsan falan adaptif mesela benim çok çok sevdiğim bir o donanımdır. Şimdi bu fiyatlarda bir Passat Superb, hadi tamam o premium olarak bunun seviyesine koymuyorum ama donanım da insanı cezbedebilir, onu söylüyorum. Premiumların çoğu zaten bu fiyatlandırma politikasını tercih ediyor. İşte bir aşağısında Passat'ı Superb'i düşünürsek onlar da aslında bir bakıma öyle. Böyle böyle katlana katlana gidiyor. Şimdi gelelim arabanın sürüşüne, konforuna. Arkadaşlar araba oldukça sessiz. Şu an yanımda bir araba gidiyor. Çerçevesiz camlar olmasına rağmen gerçekten sessiz bir kabin. Bunu aynı 4 kupe testimde de bahsetmiştim. Sürüşü çok kaliteli arabanın. Darbe emişi çok güzel. Zaten hem adaptif süspansiyonları bulunuyor. Zaten burada modlarımız var. O modlarla birlikte hem direksiyon hem süspansiyon hem gaz emirleri değişiyor. Süspansiyonunu çok beğendim. Bir de bunlarda 18 var. Daha da iyi olmuş. Yani 19'la da iyiydi o kupeyi kullandığımda. 18 ile daha da iyi olmuş. Yakıt için durma öner. Dur bakayım, önersin. Ha, ama <laughs> ya hep dokunmatiğe gidiyor elim. Alışmışım. Bir orada pıt dokunasın geliyor. Daha 90 kilometre var, gider. Sürüşü, süspansiyon, darbe emişi çok olgun. Yani seviyorum bu otomobilin sürüşünü. 3 serisini de çok seviyorum. 5 serisini de sürüş olarak hem sportifler hem de konforları bayağı iyi. Hem yola çok iyi oturuyor. 50-50 ağırlık dağılımı. Virajlara güzel sokup çıkarıyorsunuz otomobili. Yani bu otomobilin hakkı tabii 430. Kupede de söylemiştim. Yani o testi zaten mutlaka izleyin. Sırf o araba için bir tam gün böyle her yere gittim, gezdim, tanıdım. Zaten altyapı aynı olduğu için aynı hisleri burada da alıyorum. Çok kaliteli bir sürüşü var, sessiz bir sürüşü var. İyi yol tutuyor. Sürüş anlamında bence bir otomobilin eksisi yok ki bir de adaptif süspansiyonları da ekleyince muhteşem. İşte uzun yol için bir bence şey eksik, adaptif eksik. Bu otomobilde bir böyle 240 beygirin falan olacak. Arkada kilidin olacak. M diferansiyel. O zaman bayağı tatlı olur. Zaten 430'da aşağı yukarı bu dediklerim gibi. Ha bu arada da yani bu haliyle de otomobil performanssız değil. Yani mesela sporta alayım.
6500 çeviriyor. Yani yavaş bir otomobil değil ama bu kalitenin, bu kaliteli alt takımının hakkı daha güç. Onu söylemeye çalışıyorum. Yoksa bu haliyle de 0-100'ü 8.1, 8.2 civarında bir şey. Gerçek 420i'nin 0-100'de 7.9, 184 beygir olan. Şanzımanla motor uyumu çok güzel ama. Yani torku 250 ama gaz emirlerine falan tepkisi güzel. Hani böyle bak ara gazda falan güzel akıtabiliyorsun otomobili. Şöyle şurada 0-100 yapalım mı? Hazır kimse yokken. Ve 100. Frenler gene ayağının altında dolu dolu. Bu frenleri seviyorum. Gücü gayet yeterli. Hissiyatı gayet yeterli. Böyle bastıkça duruyor. Alışmayan için ilk kullanışta ya fren biraz böyle şey mi ya tutmuyor mu gibi, tutmuyor değil tabii de o hissiyat basınca duruyor ki makbulü bu bence. Şimdi yeni nesil arabalarda böyle dokunuyorsun hemen falan böyle o kadar hassas ki bu güzel tepkili, böyle eziyorsun. Çok sevdiğim his. Su atmalar sileceğin içinde. Su fıskiye, fışkiyeler. Fıskiyeler sileceğin içinde güzel. Sessiz de çalışıyor. Bakalım kaç tüketmişiz. Normalde sakin kullandım. Şehir içi kullandım. Biraz otoyol kullanımı var ama trafikli otoyol. Bu kullanımın ortalaması 9,5 litre. Gerçekçi bir ortalama. Bu otomobille de zaten bu civarda yakarsınız. 9,5, 10. Uzun yolda da 7,5, 6-7,5 arası şeye bağlı. Yani 130 sabit gittiğin zaman bu otomobille 7 yakarsın. Duruma göre 7'nin altında hani eğim falan varsa. 130 üstü de ne yakarsın bununla? 7,5-8'leri bulur. Otomobilde Harman Kardon ses sistemi var. Güzel ses veriyor. Gerçekten böyle baslar maslar dolu dolu ses dinliyorsunuz. Şöyle hemen Cyberpunk'ımızı açalım mı? Ya gene dokunmatiğe gidiyor elim. <laughs> Bu çip krizi bitirdi bizi. Dokunmatik lazım yani. İnsan artık alışmış.
I think the girls with their nails done now. Girls with their Nails done. I think the girls with their nails done.
Güzel, dolu dolu, dolu dolu bir müzik sistemi var. Yani bu güzel müzik sistemi, bu puf puf sürüş, sessiz sürüş. Hani iyi ki almışım dedirtir adama. Pişman etmez, öyle söyleyeyim. Ufak tefek donanım eksiklikleri var ama onu da hani bu sürüş bertaraf eder. Olsun ya dersin yani. Çünkü gerçekten kaliteli bir sürüşü, güzel bir direksiyon hissiyatı var. Geçen gün M4 ile piste girdik. Gerçi otodroma gittik, drift yaptık. Abbas abiyle birlikte. Dedim direksiyonu nasıl buldun? Hani ağır mı ya da drift yaptığın zaman hissiyatı nasıl? O dedi bana güzel geldi dedi. Bu arada M4'ün M5 kadar sanki yumuşamadı. Onu videoda bahsederiz. Şimdi direksiyondan bahsedince aklıma geldi de. Limitler dahilinde gerçekten ağır, tok bir direksiyon sunuyor modlar ama biraz böyle limitleri açtığınız zaman fazla hafifliyor. M4'te çok fazla hafiflemedi bak. M5'te biraz fazla hafiflemiş gelmişti. Ama tabii M5'te daha yüksek hızda drift yapmıştık. Onu da izlemediyseniz izleyin. Çok harika. Arada ben de açıp izliyorum kendime, öyle söyleyeyim. Ya bu 4 silindirlinin yırtınma sesi de güzel aslında. 1.9 M40 mıydı motorlar? Onun böyle gelişmiş hali gibi. Böyle o devirlenme. Evet, gelelim sonuca. 4 Gran Coupe'yi nasıl buldum? Sürüşü harika. Donanımda ufak tefek eksiklikler var ama genel olarak iç mekan o sportifliği, hissiyatı güzel. Malzeme seçimleri başarılı. Hacimsel olarak hani bir aile rahat rahat kullanır mı? Yani arkası çok geniş değil. Bagajı çok büyük değil. İş görür tabii ki ama hani böyle rahat rahat dolu dolu da imkan vermez size. Hani bunun yerine 3'ü tercih eder misin? Daha uygun fiyata 3 tercih edilebilir bence. Ama bunun da tabii coupe formu falan hoş. İşte çerçevesiz camları, duruşu gerçekten tatlı. Biraz burada işte tercihler. Sonuçta 3 serisi daha fazla var. Her yerde görüyorsun. 4 Gran Coupe biraz daha özel hissettiriyor insanı. Sırf bunun için bile BMW alıcısı zaten bunu tercih edecektir diye tahmin ediyorum. <laughs> Fiyatlara valla artık pek değinmek istemiyorum. Çünkü haftalık günlük değişiyor fiyatlar. Geçen hafta Fahir koydu. O zaman fiyatına 1.400 mü 1.600 mü ne diyordu donanımlarla. Şimdi bu otomobilin fiyatı başlangıç 1.514. Üzerinde opsiyonlarıyla 1.700'leri buluyor. Ciddi paralar. Yani Zaten hani arabalarla birlikte o kadar her şey arttı ki 1+1, 2+1 eve bile 3 milyon, 3,5 milyon istiyorlar Ataşehir'de. Bu arabalarda 1.7 işte. Hani evler biraz daha arttı aslında dolara göre baktığın zaman. Artık herkes zaten mecburi ekonomist oldu. Nereden değer kaybetmesek, nereden hayatımızı devam ettirebiliriz, şartlarımızı düşürmeyiz derdinde olduğu için alternatif piyasa takipleri, borsa, onları mecburi takip etmek durumunda kalıyoruz. Bu videomdan böyle arkadaşlar. Umarım aklınızda bir soru işareti kalmamıştır. Güzel bir otomobil, sahiplerine hayırlı olsun. Alacaklara hayırlı olsun. Başka sorularınız varsa da lütfen aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.